Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Beylikdüzü'nde takla antrenmandayız. Bugün sağlam bir antrenman yapacağız. O yüzden vlog çekeyim dedim. Tabii akıllanmadım. Bugün pazar günü o videoyu yayınlıyorum. Hani başım şey oldu falan, hala dikişler çıkartılmadı ama yine de yapıyorum. Ve sıkıntı da olmaz başımın yüzünden. Oo.
Helal lan.
Yeah, rahat değil mi?
Üf.
Evet, şöyle şeyler oldu. <laughs> Evet, biraz takla falan attık. İkili burgu girdim. Ee, tabii ki de ilk ikili burguyu girdiğimde bayağı gazlı geldim böyle. Ee, alttan çekiyorum ki arkada güneş var. Direkt ayak indi. So dedim diğer seferinde bir defa daha çekeyim. Bu sefer de düştüm düştüm. <laughs> Her zamankisi olduğu gibi hayatta. Ee, en iyi anlar yani kameraya çekilemedi. Ama ben çalışıp yine o ikili burguyu daha iyi hale getirmeye çalışacağım. Şu an gidiyorum Aksaray'a doğru. Çiğ köftemi yedim. Ee, şimdi de imanlı olduğumuz için buradan bir abdest alıp namaz kılıp biraz daha trambolinle takılıp parkta yani ondan sonra Aksaray'a doğru otobüsle geçeceğim. Çok bir şey çekemiyorum, kusura bakmayın.
Çok güzel.
O antrenmanımızı yaptık. Şimdi ise durağa doğru yol alıyoruz ve oradan da Aksaray'a geçeceğim. Pazar günü öyle bitiyor herhalde. Evet, bundan sonrası pazar akşamı bitiyor ve vlogu iki gün ayırmaya karar verdim. Bundan sonra pazartesi sabahına başlıyor. Orada da trambolin parkına gidiyorum. Çok eğlenceli şeyler yaşadığım için bugünü de bu vloga birleştirdim. Hadi hemen izleyelim. Evet, bir gün pazartesi ve Mall of İstanbul'a doğru gidiyorum. Ee, yine hala akıllanmadım. Yeniden takla antrenmanı yapacağız orada. Yo, tabii ki de sakatlandığım yerde ben yapmam. Ya da o hareketi yapmam. Bir kere sakatlandığınızda artık bırakmanız gerekmiyor bir şeyi. Çünkü her attığınızda sakatlanmıyorsunuz. Benim düşüncem bu, o yüzden yeniden oraya gidiyorum, hem de güzel bir ayakkabı alacağım. Yani güzel derken çok pahalı değil. yüz kırk lira bir şey spor ayakkabısı. Ta iki yıl önce almıştık. Şu an bir daha alacağız öyle. Evet, geldim şimdi Mall of İstanbul'a doğru geçiyorum. Duraktan indim. Hemen karşısı zaten. Şöyle görüyorsunuz. Geldim yani. Evet, ayakkabı almaya doğru gidiyorum da e, mağazanın nerede olduğu bilmiyorum. Daha yemek yiyeceğim mecbur artık. Ona kadar takılacağım. Şimdi mağazayı bulmaya gideceğim. Evet, alacağım ayakkabımdan.
Evet, ayakkabıyı aldım. Direkt hiç sıkıntı olmadan alabildim. Şimdi ise bir burger yiyeyim dedim. yirmi liralık en ucuzu. Yani her zaman yemiyorum, hayatımda bir kere de olsun yani. Evet, menüm böyle. Patates küçük ama neyse. Yemeğimi güzelce yiyip doydum. Şimdi biraz daha trambolinle takılıp herhalde geri Aksaray'a gideceğim. Saat dokuz buçuk gibi çıkacağım. Aksaray'a doğru otobüse. Çok kötü bir haberim var, özellikle benim için. Ayakkabıyı çalmışlar. yüz kırk liralık ayakkabıyı. Orada o, otururken altta koydum. Sonradan ayakkabıyı unutup gitmişim. Sonra hatırladım, koşuştum, baktım ayakkabı yok. Evet, saat dokuz, ben direkt çıkıyorum. Ah. Evet, geldim Aksaray'a. Maalesef ki ayakkabı çalındı. Yapacak bir şey yok. Bu dünya eğlenmeye gelmedik. Evet, bazen eğleneceğiz ama sadece eğlenmeye gelmedik yani. Neyse, artık yapabileceğim bir şey yok. En azından bir tane içecek alalım da üzüntümüz gitsin diyelim. Evet, bu da benim atıştırıklı yemeğim. İki tane muz ve su. Ve evet değerli arkadaşlar, dostlar, vlogum bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz demek ki bu vlogumuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz daha güzel vloglar için kanalıma abone olabilirsiniz ve be-, video beğenebilirsiniz. Bu arada bunu ilk defa söylüyorum ama bir diğerki güzel vloglarda görüşmek üzere. Bildirimleri de açmayı unutmayın ki sizlerle videolarda ilk buluşalım. Hadi hoşça kalın, bay bay.